İra, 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 lütfen uyan.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Burada ne yapıyorsun Seryoga?
Bak inanamayacaksın. Şimdi uyuyordum ve aniden biri evimize girdi.
Bu kesinlikle ben değildim.
Fark ettim. Arkadaşlar şu anda tam gece saat 3. Ve odamda ne bulduğuma inanamayacaksınız.
Peki ne buldun?
Şimdi göstereceğim. Tamam. Bak işte bu farklı İtalyan hayvanları hakkında filmler içeren bir dizi disktir.
Yani bak, bütün gece karanlık internette bu filmleri arıyordun. Hızla onları aldı. Ve beni uyandırdı gece 3'te hemen şimdi izleyelim diye.
Bak İra, mesele şu ki ben hiçbir şey sipariş etmedim. Onları sadece bizim evde buldum.
Yalan söylüyorsun Seryoga.
Hayır İra dinle. Sana gerçeği söylüyorum. Hadi güvenlik kameralarımıza bakalım. Evimize kim geldi ve bu diskleri bıraktı?
Seni biliyorum Seryoga, hayalperestsin. Muhtemelen sadece alıp başka bir video montajladı. Özellikle sana inanmam için. Aha.
Hadi önce dinlenme odamıza bir bakalım. O zaman ne olduğunu görelim. Wow! Bak. Kapı kırıldı. Bunu kim yaptı?
Sahur?
Tung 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 Sahur dinlenme odamızın kapısını kırdı. O tam bir profesyonel dövüşçü. Bak, dinlenme odasında bulduğum o diski gösteriyor. Ve şimdi onu nereye saklayacağını düşünüyor. Şişme Sonic'imi fark etti.
Peki o neden ona vuruyor?
Bak İra, ben bilmiyorum. Ondan gerçekten hoşlanmadı. Belki bu onun sevmediği karakterdir. Onu sopasıyla dövdü. Vay canına. Ve şimdi diski doğrudan kanepeye sokmayı deniyor.
Ama hiçbir şeyi başaramıyor.
Evet. Kanepe bu disk için fazla dar. Bu yer ona uygun değil. Ve şimdi nereye saklayacağını düşünüyor. Bak, akvaryuma gidiyor.
Akvaryuma mı?
Evet. Tam da o diski buldum. Ve onun oraya nasıl geldiğini düşündüm. Ve Tung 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 Sahur onu oraya koydu. Tahmin et.
Dinle, bu disk kesin çalışıyor mu? Ama o yine de suda bulundu.
Hira, her diski kesinlikle çalıştıracağız. Ve bakalım işe yarıyorlar mı yoksa yaramıyorlar mı? Şimdi gidiyor. Kapımızın kırık olmasına güldü.
Tamam Seryoga, şimdi bunun montaj olmadığını anladım. Çünkü montaj sırasında kapıyı kırmak gerçekten imkansız. Onu yerde yatarken bizzat kendim gördüm.
Tamam, haydi kamerayı değiştirelim ve şimdi nerede olduğuna bakalım. Tuvalet neden tamamen kaka içerisinde?
Seryoga, tuvalete gitmem pek iyi olmadı mı?
Hayır İra. Ben tuvalete normal şekilde giderim. Burada pislikler duvarlara sürülmüş.
Tamam Seryoşa. Görünüşe göre uykunda yürüyordun. Ve bunu yapmayı seviyorsun. Sadece tuvalete gitmenin kötü olduğunu fark etmedim.
Hayır bekle İra. Hadi bu kaydı başa sarıp her şeyin nasıl olduğunu izleyelim.
Emin misin?
Evet öyle. Hadi bakalım.
Geri sarıyorum. Bak, tuvalette kamera var.
Pek bir şey olmuyor.
Evet. Şimdi bakalım. Belki gerçekten uykuda yürüdüm.
Hayır, bu sahur geldi.
Bak, elinde bir disk daha var. Kapıya koymaya çalışıyor. Ama olmuyor. Ulaşamıyor. Tamam. Şimdi onu lavaboya yerleştirmek istiyor. Ama çok da iyi bir fikir değil. Çünkü disk ıslanabilir.
Sergey, bence sahur çok komik. Onun böyle kötü bir canavar olduğunu söyleyemezsiniz. Ve belki de sadece sopasıyla herkesi dövebilir.
Tamam. Wow. Bak, o kaydı İra. Islak zeminde. Lavaboyu tamir etmedim. Bu yüzden birazcık sızdırıyor.
Galiba o hasta.
Evet. Başını nasıl tuttuğuna bak. Kamerayı fark etti ve şimdi sinirli.
Sadece bu kameramızı kırma. Onu hala bize lazım. Bu arada çok pahalı.
Tamam. Bak, tuvalete girdim. Hadi bakalım ne yapıyor. Kamerayı değiştiriyoruz.
Tuvalete mi gitmek istedi?
Bilmem ki. Şimdi tüm duvarların neden kirli olduğunu öğrenelim. Bak işte. Bu Tung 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 Sahur Nutella kavanozuyla oturuyor.
Nutella mı? Ve o kadar Nutella'yı nasıl çevirdi? Bu zaten çok lezzetli. Bu nasıl yapılabilirdi? Ve duvarlar bu şekilde nasıl kaplanabilirdi? Tung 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 Sahur, sen ne yapıyorsun?
Tamam. Keşke Nutella'yı bizimle paylaşsaydı. Ve böylece duvarlarımızı çikolatalı kremayla kapladı.
Arkadaşlar, Nutella'yı sever misiniz? Eğer onu seviyorsanız lütfen beğenilerinizi bırakın.
Evet. Bak şimdi tuvalet kirlenmeye başladı. Lanet olsun. Sonra gidip onu yıkamam gerekecek.
Buna bakmaya bile dayanamıyorum. Bu kadar Nutella'nın boşa harcanmasına çok üzüldüm.
Evet. Ve şimdi bu Nutella'nın üzerine diski koydu. O daha ileri gidiyor. Hadi bakalım nereye gitti. Tamam. Bu benim odamda bir kamera.
Peki neden ters uyuyorsun?
Böyle rahatım. Alışkınım. Öbür tarafta bilgisayarım var. Bak, kapı açıldı.
Balerin cappuccino mı? Yani burada ayrıca ballerina cappuccino da mı var? Vay canına.
Tamam. Ve onun elinde de bir disk var. Yanıma yatağa oturduğunu fark etmedim.
O ne yapıyor? O seni öpüyor. Sergey, ballerina cappuccino ile öpüştün mü? Kız arkadaşım var.
Ama ben hiç öpüşmedim ki. Beni kendi kendine öptü. Ve hala beni okşuyor. Bak, Tung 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 Sahur geldi. Ve onu azarlamaya başladı çünkü o benimle yatakta oturuyor. Sanırım kıskanıyor.
Evet tabii. Çünkü onların da sanki bir ilişkisi var.
Evet. Ve o bir disk daha atıp yatağımın altına doğru gönderdi. Ve gidiyor. Robotumu devirdi.
Ve o anda uyandın. Vay canına. İşte böyle gece maceraların oldu.
Tamam. İşte bu şekilde bu diskleri buldum.
Bak İra, biri kapıyı çalıyor gibi.
Kameralara bakalım. Ben kapıyı açmak istemiyorum.
Peki, hadi bakalım. Kurye olabilir mi? Bak İra, bu bizim kapımızda Tung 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 Sahur. Vay canına. Elinde patlamış mısır var ve içinde bir disk bulunuyor. <gasps> O hala kapıyı çalıyor. Vay be.
Ve öyle çok komik şekilde kaçtı. Açıkçası ondan korkmuyorum Sergio.
Öyleyse gidelim ve hangi diski bıraktığını görelim.
Hadi gidelim.
İra, kapıyı açalım.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Bak, burada Tung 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 Sahur'dan koca bir kovamız var. Ve bir film diski daha.
Harika. Tung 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 Sahur bugün o kadar cömert ki bize patlamış mısır bile getirdi. Filmleri harika izleyebilmemiz için.
Anladım. Tam da izlemeye başlamak için uygun zaman.
Haydi.
Çok lezzetli patlamış mısır.
Ayrıca çok sayıda diskimiz var. Bak Seroga. Bir de bu.
Evet. Tam 5 tane.
Onu buraya koyalım.
Anladım. 6 yaş ve üzeri için bir filmimiz var. Tralalero Tralala'yı kim öldürdü adlı. Film 12 yaş ve üstü. Tripi Tropi Tropa Trippa hikayeleri.
18 yaş artı film. Tung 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 Sahur hapishanede. 21 artı. Bombardiro Krokodilo'nun karanlık hikayesi. Ve az önce bulduğumuz 100 artı filmi. Tralalero Tralala okulda.
Bak İra, bence doğrudan onunla başlayalım. Ne kadar havalı olduğuna bak. Hadi onları çıkarmayı deneyelim. Tamam, hadi beraber halledelim. Dinle, bir şeyler yolunda gitmiyor. Bak İra, burası kapalı. Ve görünüşe göre bizim videomuza 10.000 beğeni geldiğinde açılacak. Ama bu filmi izlemeyi gerçekten çok istiyordum.
Ben de bu filmi izlemek istiyorum. Kurallar kuraldır. Bu yüzden arkadaşlar, bu videoyu izleyen herkes hemen aşağı inin ve mutlu parmaklarınızı yukarı kaldırın. Hep birlikte bir film izleyebilmemiz için 100 artı.
Çocuklar 10.000 beğeni toplarken 4 filmden birini seçelim. Bak, galiba bu köpek balığı az önce bize göz kırptı.
Dinle Sergey. Bence bu bir işaret. Öyleyse bu filmi 6 ve üzeri yaş grubu için izlemeye başlamamız gerekiyor. Hadi gidelim.
6 artı. Tralalero Tralala'yı kim öldürdü?
Bak, film 6 yaş üzeri için. Ve bizde şu şekilde başlıyor ki Tung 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 Sahur ölü Tralalero Tralala'yı buldu. Çöp attığım zaman
Ne üzücü bir hikaye.
Hemen tüm arkadaşlarını aramaya başladı. Katilin Tralalero Tralala olduğunu anlamak için. Çünkü bu çok üzücü. Ve ilk ipuçları muzlar. Peki muzları kim yiyor? Doğru. Çimpanzini muz. Katil olan kişi odur. Ama hayır. Görünüşe göre onun bir mazereti var.
Durum şu ki bu muzları kendine kokteyl hazırlamak istediğinde hazırladı. Ama birisi topu kafasına attı. Ve işte Tralalero Tralala geldi ve tüm muzlarını yedi.
O muz mu yiyor?
Görünüşe göre o lezzetli bir şeyler yemeyi çok seviyor. Ve sonra Çimpanzini Bananini ona gücendi. Ama hayır, Cappuccino Assassino ona inanmıyor. Ama bakın, galiba onun hançerinde kan var. Ve işte o Tralalero Tralala'yı öldürdü. Hayır, onun da alibisi var. Şöyle ki bu kılıçlarla kendi için pasta kesti. Ama Tralalero Tralala geldi ve her şeyi yedi. Ne? Çimpanzini Bananini ona inanmadı ve kavga etmeye başladılar. Ama sıradaki şüphelimiz Bırbır Patapim.
Orada dişi var.
Tamam. Tam olarak bu diş Tralalero Tralala'nın ağzındaydı. Ne? Sanırım suçluyu bulduk. Ama onun da bir alibisi var. O zaman futbol oynuyordu ve Tralalero Tralala'ya çarptı. Ve ardından onu yere serdim. Ha, hayır, galiba onu öldürdü. Ne? Tralalero Tralala hayatta olduğu ortaya çıktı.
Dayanıklı.
Bırbır Patapim ona bir pasta ısmarladı. Bak, Tralalero Tralala bu lezzeti nereden aldığını soruyor. Sanırım bu Cappuccino Assassino pastası. Sadece o onları hazırlar. Ve sonra Tralalero Tralala ona gitti. Şimdi Tralalero Tralala'nın neden Cappuccino Assassino'ya gittiği anlaşılıyor. Onlar her şeyden Bırbır Patapim'i sorumlu tutuyor. Çünkü topu ona da isabet ettirdi. Ama hayır, sanırım suçlanmaktan hoşlanmıyor. Ve onları ezmeye başladı. Bak, Ballerina Cappuccino tamamen çamur içinde. Ve ne oldu? Onun mazereti yok. Onu kafese kilitlediler.
O baş şüpheli.
Hayır bak, o gün dans etti gibi görünüyor. Ve Cappuccino Assassino'nun Tralalero Tralala'nın peşinden nasıl gittiğini gördüm. Ağzında kek olan. O Ballerina Cappuccino'yu çamurun içine düşürdü. Vay canına. Bu onu üzdü ve pastayı aldı. Tralalero Tralala'ya gitmek istedi ama Cappuccino Assassino'ya gitti. Bak nasıl sinirlendi. Doğrudan kafesine giriyor. Ona vurmak istiyor.
Zavallı.
Bu harika. Bak, şüphelilerden geriye sadece Bombardiro Crocodilo kaldı. Ve katil gibi görünüyor.
Hayır, olamaz.
Ne? O gerçekten bir katil. <laughs> Bu nasıl oldu? Bir bak. Mesele şu ki hepsi birden Tralalero Tralala'ya saldırmak istedi.
E ona ne zarar verdi ki?
Bilmiyorum. Görünüşe göre hepsini sinirlendirmiş ve onu öldürmeye karar verdiler. Ama bak, bu Bombardiro Crocodilo ve arkadaşını onların elinden kurtardı. Tralalero Tralala onunla bir muz paylaşmaya karar verdi. Aralarındaki dostluk gerçekten harika.
O düştü Seryoga.
Doğrudan çöp kutusuna girdi ve öldü. Lanet. Bu durumda Bombardiro Crocodilo ve onu bir hapishane bekliyor. Ama bak.
O hayatta.
Vay bak, o hayatta. Yeni spor ayakkabılarımdan dolayı. Vay canına. Asfalta çarptı ve çöp kutusuna düştü. Yeni spor ayakkabıları sayesinde hayatta kaldı.
Sergey, sana da aynılarından hediye edeceğim.
Çok teşekkür ederim. Gerçek bir arkadaşsın.
Film bitti.
Oh, bu oldukça dinamik ve renkli bir filmdi. Onu gerçekten beğendim çünkü gerçek dostluk hakkındaydı.
Evet, o zaman sonraki filmlere geçelim. Ve öneriyorum ki bizim çocuklar hangi filmden devam edeceğimizi seçsinler.
Arkadaşlar, bu filmden devam etmemizi istiyorsanız yorumlara 12 yazın. Bu filmden istiyorsanız 18 yazın. Tam 5 saniyeniz var. 1, 2, 3, 4, 5.
Bakalım ne yazmışlar.
Hadi.
Evet. Bak İra, neredeyse tüm yorumlar bu 12 yaş ve üzeri olan bu filmi izlememizi söylüyor. Trippi Troppi Troppa Trippa hikayeleri. O zaman izlemeye geçelim.
12 artı Trippi Troppi hakkında.
Sıradaki film 12 yaş ve üzeri. Ve bak, Trippi Troppi'nin hapiste olduğunu duydum.
Ve sadece kilitlemediler. Ve Çimpanzini Bananini'yi kilitledi. Üstelik ona bağırıyor.
Peki bu nasıl oldu? Bak, Tung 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 Sahur arkadaşını kurtarmaya geldi. Trippi Troppi bir hikaye anlatıyor. Sadece arkadaşlarıyla takılıyordu. Pır Pır Patapim için çok fazla balık yakaladı ve onu besledi.
Ve buna çok çok sevindim. Bak burada başka bir Tralalero Tralala da sıkışmış. Trippi Troppi onu da kurtardı. Kuyruğuyla şöyle temizledi.
Aga, Trippi Troppi gerçek bir arkadaş. Bak, bu Saturno Saturnita ve ağaçta sıkıştı. Trippi Troppi geldi ve onu kurtarıyor. Evet, ağacı kız arkadaşını kurtarmak için kesti. Ama hayır, görünüşe göre Çimpanzini Bananini'yi bu ağaçla ezdi.
Onu kurtarmaya çalışıyor.
Evet, kaç tane Çimpanzini Bananini geldiğine bak. Ve onlar Trippi Troppi'nin onu öldürdüğünü düşünüyorlar.
Evet.
Vay canına. Hayır, sanırım arkadaşları ölüyor. Ve hepsi için Trippi Troppi'yi suçluyorlar.
Ama Sergey hiçbir suç işlemedi.
Tamam, onlar meseleye bile bakmadılar ve onu yakaladılar. Ve onun için gerçek bir kafes yapıp oraya gönderdiler.
Önce bir anlayın. Neden hemen suçsuzu kafese koyuyorsunuz?
Tamam bak, ama Bombardiro Krokodilo geldi. Ve Trippi Troppi'nin buradan çıkmasına yardım etmek istiyor. Bak, Çimpanzini Bananini'yi kurtarmaya çalışıyorlar. Ve Bombardiro Krokodilo'nun Trippi Troppi'yi kurtardığını fark ettiler.
Wow.
O bu kafesi parçaladı ve intikam almaya uçtu. Ama Trippi Troppi bunu istemiyor. Çünkü herkes arasında düşmanlık yaratmak istemiyor.
Ama Bombardiro Krokodilo Trippi Troppi'yi dinlemedi. Onu itip Çimpanzini Bananini ile dövüşmeye gitti.
Bu onlara hoş gelmiyor. Bu kesinlikle çok güçlü bir kükreme. O bombasını çıkardı ve onlara tehdit ediyor.
Ve Çimpanzini Bananini çok korkutucu. Sayıları fazla olmasına rağmen. Ama burada Trippi Troppi de onları kurtarmaya çalışıyor.
Tamam, o kötülüğe karşı dostluk kazanması için onlarla anlaşmak ve birleşmek istiyor.
Onlar kabul ediyor.
Tamam ama bak, Bombardiro Krokodilo ona inanmıyor. Ve herkesin yok edilmesini istiyor. Evet, o herkesle arkadaş olmayı sevmiyor. O kendi başına bir yalnız. Onun böyle bir karakteri var. O bir Çimpanzini Bananini daha yok etti. Ama Trippi Troppi onları kurtarmak istiyor. Çünkü onlarla zaten arkadaş olmuş.
Ama Bombardiro Krokodilo şimdi hepsini mi yok edecek?
Hayır, sanırım Çimpanzini Bananini yine her şeyden onu suçluyor. Bu onları öldürenin kendisi olduğunu düşünüyor. Ama hayır, bu az önce kaybolan Bombardiro Krokodilo idi.
Çimpanzini Bananini, sen tamamen aptal mısın?
Evet bak, Tung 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 Sahur şimdi Trippi Troppi'mizi kurtarıyor.
Umarım bu sefer Çimpanzini Bananini ona inanırlar. Ve onu kafese koymadan önce dinleyecekler.
Evet.
Bak, Çimpanzini Bananini ağlıyor çünkü çok canı yanıyor. Ve Trippi Troppi ona yardıma geldi. Onu kurtarmak istiyor çünkü arkadaşlığa inanıyor. Evet, onun destek sözleri Çimpanzini Bananini'ye yardımcı oluyor. Ama işte liderleri geldi. O yine çok sinirli ve bu durumu çözmek için diğer herkesi çağırıyor.
Şimdi Bombardiro Krokodilo ile anlaşma mı yaptılar?
Evet, görünüşe göre onu yok etmek ve kardeşinin intikamını almak istiyor. Ancak Tung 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 Sahur ona yanlış olduğunu açıklıyor. Çünkü Trippi Troppi sadece iyilik istiyor. Ve hatta diğer Çimpanzini Bananini de ona inanıyor. Ama hayır, Bombardiro Krokodilo'yu hiçbir şey durduramaz.
Oh hayır!
Ve yıkmaya gitti. Ama Trippi Troppi onları kendi vücuduyla korudu.
Trippi Troppi öldü mü?
Bak İra, onu ikiye ayırdı. Diğerleriyle arkadaşlık uğruna kendini feda etti. Vay canına.
Ne kadar üzücü bir hikaye.
Dinle, herkes şimdi ağlıyor çünkü Trippi Troppi artık kurtarılamaz.
Umarım onu dikebilirler. Ve Trippi Troppi yine yaşayacak. Ama o çok iyi ve tatlı. Ona neden inanmadılar ki?
Dinle İra, bu çok dokunaklı bir film. Karnım acıkmaya başladı bile. Patlamış mısırını paylaş. Wow. İra, neredeyse hepsini yedin. Burada sadece kırıntılar kaldı.
Ya Seroga, sadece çok sinirliydim. Bu film duygusal bir yolculuk. Ama bende hala biraz patlamış mısır var. Hadi sana vereyim.
Çok teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Haydi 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 hızlıca. Acıktım. Bu ne?
Kahretsin İra. Sanırım patlamış mısırını erken yedin.
Sergey, onu yemedim. Ben onu oraya koydum. Sana özel bir şekilde hazırladım ki birlikte film izleyelim. Ama buraya nasıl geldi? Bir de her şey dökülmüş. Burası tam bir karmaşa.
Dinle İra, kimin patlamış mısırını aldığını ve bu şekilde döktüğünü bulmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Telefonumda zaten kamera var.
Tamam, hadi onlara bakalım.
Bir dakika, mutfağı açacağım. Seryoga, bunu görüyor musun? Burada ballerina cappuccino mutfağımda. Ve acıktı.
Evet, görünüşe göre haklısın İra.
O benim dolaplarımı karıştırıyor.
O sana ait yiyeceklerden bir şeyler bulmaya çalışıyor.
Ve işe yaradı. İşte bu mısırı kim döktü? Balerin cappuccino patlamış mısırımı buldu. Bu arada bizim için hazırladığım bir şey. Bir de bu şekilde mutlu oluyor. Ona bak. Nasıl da iştahla yiyor böyle.
Tamam, lanet olsun.
Her şeyi yedim.
Bak, bu Tung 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 Sahur geldi ve onu azarlamaya başladı. Tüm patlamış mısırını yediği için.
Ve iyi ki onu azarlıyor. Çünkü başkasının patlamış mısırını yememelisin. Özellikle onu kendim yemek istediğimde. Bak, o onu götürdü ama o hepsini döktü tam o anda. Vay be! Acaba nereye gitti?
Dinle, kamerayı başka bir odadan geçirebiliriz.
Hadi hadi. Burada yok. İşte. <gasps> Sergey. O şimdi tam olarak benim odamda mı?
Dinle, evet. O geldi ve dansını prova ediyor. Bak nasıl uzuyor. Vay be. Dinle.
Bak, o albüm buldu. Çocukluk fotoğraflarının olduğu albümü buldu. Bu arada bu benim albümüm. Bu ürünü Darknet'te çok para karşılığında satın aldım.
Görünüşe göre Ira yatakta duran diskin üzerine yanlışlıkla oturdu.
Bu diski izlemeliyiz. Bir bak.
Onu kırdı galiba Seryoga.
Kesin değil. Aslında bunda bir suçluyuz. Onu hemen kaldırmalıydık.
Ve öylece kaçtı. Gerçekten harika. Sergey, hadi onu yakalayalım.
Koş İra.
Kaçalım. Bu diskin sağlam olmasını umuyorum Seryoga. Sadece onun sağlam olduğunu umalım.
Dinle, neye güvenebiliriz? Açıp bakmalıyız. Ama bak, ambalaj sağlam ve zarar görmemiş. Muhtemelen diskte. Ah, hayır. Sanırım disk ikiye bölündü.
Parça parça düz bir şekilde.
Ve bunu bir araya getirmek mümkün değil. Ama İra merak etme. İzleyebileceğimiz iki film daha kaldı. Bu arada çocuklar 10.000 beğeniyi unutmayın. Onlar sayesinde bu eğlenceli filmi izleyeceğiz. Ama şimdilik 18 yaş üstü filme başlayalım. Tung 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 Sahur hapishanede.
18 yaş ve üstü. Sahur hapishanede.
Sonraki film. Bu Din Din Dun'a bak. O kız arkadaşı Balerin Cappuccino ile Tung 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 Sahur'u görüyor.
Ve hala içkisini içiyor.
Evet bak, o sinirlendi çünkü o da onu seviyor. Ve onların birlikte olmasını istemiyor. O onlardan intikam almak istiyor.
Bakın Tung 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 Sahur bir buket çiçekle geliyor. Başında bigudi olan temizlikçiyle karşılaştım.
Evet, konuşuyorlar. Ama o sırada Udin Din Dun bu güzel buketi bazı dallarla değiştirdi.
İşte o kurnaz.
Ah bak, Tung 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 Sahur Balerina Cappuccino ile randevuya geldi ve çiçek yerine bu dalları verdi.
Balerin Cappuccino onları sevmedi ve arkasını dönüp gitti.
Evet, Udin Din Dun sadece komik. Çünkü çok kötü kokuyorlar.
Ama barışmış gibi görünüyorlar.
Bak, hapiste birlikte geziyorlar. Ama anlaşılan o ki Udin Din Dun ona beni tekmele etiketi yapıştırmış.
Ve sonra polis gelir ve Tung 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 Sahur'u tekmeler.
Bu harika. Ve diğer polis de bu yazıyı fark ediyor. Ve Tung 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 Sahur'a tekme atıyor. Bak, Udin Din Dun Tralalero Tralala ile anlaştı ve o da Tung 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 Sahur'u tekmeledi. Bak, o tam kız arkadaşıyla geziyordu. Ve işte o dışarı çıktı. Tung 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 Sahur çok korkutucu çünkü Tralalero Tralala ondan 100 kat daha güçlü.
Ya da belki şu anda yanında sopası yoktur.
Ah bak, Udin Din Dun koşarak çıktı ve Balerin Cappuccino'yu kurtarmaya karar verdi. Tralalero Tralala'yı korkuttu.
Balerin Cappuccino ona aşık oldu ve şimdi onun sevgilisi.
Tamam. Bak, Tung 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 Sahur çok üzgün. O bile ağlıyor. Şimdi kız arkadaşını geri almak zorunda. O tam olarak odasında oturuyor ve dergi okuyor. Ama bir telefon alıyor. Bu Tung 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 Sahur'dan. Ama onu bir daha görmek istemiyor ve telefonunu atıyor. Tung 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 Sahur elinde çiçek buketiyle havalandırmadan geliyor.
O çok çabalıyor ve onu geri almak istiyor.
Aga aramaya çalışıyor ama o telefonunu açmıyor. O ona çok aşık. Ama telefonlar çalmaya devam ediyor ve Ballerina Cappuccino buna dayanamaz. Telefonunu kırıyor. Onun kadar ondan nefret ediyor.
Ama Tung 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 Sahur durmuyor. Ve o her şeye rağmen Ballerina Cappuccino odasına ulaşıyor. Bundan korkmuş gibi görünüyor.
Oh, hatta kendi odasından kaçtı ve kapıyı tekmeledi.
Evet bak. Oh, onun peşinden koşuyor ama kafasından bir damla kahve düştü.
Üzerinde kaydı ve düştü.
Evet bak, bir çöp kutusuna uçtu. Çok komik. Ve bu çiçek demeti doğrudan polisin ellerine uçtu. Yürüyen ve büyük bir donut yiyen adam. Vay be. Görünüşe göre bu tatlının kalanını Tung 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 Sahur'un içinde oturduğu çöp kutusuna atmak istiyor. Onu direkt bu kapakla örttü.
Balerin Cappuccino güvenlik görevlisine yaklaşıyor. Ve o ona bir buket çiçek veriyor. Ve yine de yeni bir ballerina Cappuccino beyi gibi görünüyor. Şişman ve kilolu bir güvenlik görevlisi hayal edebiliyor musunuz? Ne kadar iğrenç.
Evet ve film burada bitiyor. Bu kesinlikle bir film.
Bu filmi pek beğenmedim. O bir tür. Bu balerina Cappuccino hiç anlaşılmaz. O herkese karşı yanlış davranıyor.
Bak İra, seninle tamamen aynı fikirdeyim. Seninle hala en harika filmimiz kaldı. Ve hadi izlemeye başlayalım.
Evet Saroga. Ama 10.000 beğeniye ulaşıp ulaşmadığımızı kontrol etmemiz gerekiyor.
Şimdi bunu seninle kontrol edeceğiz. Tamam. Ira sadece bir beğeniye ihtiyacı var.
Sen... Evet. Hemen bu videodan aşağı in ve beğenini bırak.
Sadece senin beğenin eksik. Lütfen dostum bize yardım et. Bu filmi izlemeyi çok istiyoruz. Ne oldu? Evet, sana çok teşekkür ederim. Sen harika birisin. Bak, zincirler diskin üzerinden düştü. Bu harika filmi izlemenin tadını çıkarabileceğimiz anlamına geliyor. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
100 artı. Tralalero Tralala okulda.
Bak, hepsi sınıfta oturuyor. Ve öğretmen bekleniyor. Bu ne?
Ve herkes kendi işleriyle meşgul olur. Öğretmen Pinky çıktı. Ne?
Ve bir muz kabuğuna basıp kaydı. Görünüşe göre öğrenciler onunla dalga geçti. Ve bir de onların kırdığı sandalyeye oturdu.
Zavallı.
Vay be, öğretmenleri pek sevdikleri söylenemez. Kahve bardağına bile osurdular. Vay be, bu sanırım Ballerina Cappuccino'nun suçu. Oh, onları hiç sevmiyor.
Bak Pinky onları sakinleştirmek için hepsine elektrik şoku verdi. O dışarıdan öyle tatlı görünüyor. Aslında büyüyünce çok huysuz oldu.
Evet bak. O sadece öğrencilerini doğru bir şekilde yetiştiriyor. Ve şimdi yeni dersin konusunu ele alacağız. Sanırım bu kimya. Bak.
Ve bence burada kendi Sprunk'umuzu yaratmalıyız.
Evet, onların Oren'i başarması gerekiyor. Vay be. Süre başladı. Tung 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 Sahur bu sıvıyı tatmaya karar verdi. Sinirler üzerinde etkisi var gibi görünüyor. Bu tam anlamıyla sinirlendi. Ve sonunda onu elektroşok cihazıyla sakinleştirmek zorunda kaldılar.
O sadece görevi anlamadı.
Çimpanzini Bananini muz yetiştirmeye karar verdi ama elma çıktı. Ve onu Tralalero Tralala'ya attı. Bu hoşuna gitmedi.
O bu yüzden Saturno Saturnita ile kavga etti. Vay be. Pinky öğrencilerinden bunu beklemiyordu.
Oh, onlarla ne yapacağını hiç bilmiyor gibi görünüyor.
Agave bu yüzden güvenlik görevlisini devirdi. Onlarla başa çıkmak için gelen kişi. O tabancasını çıkardı. Ama galiba bu silah sahte değil mi? Meğerse bu bir su tabancasıymış. Vay canına İra.
Onlara güldü.
Baksana, zamanın sona eriyor gibi görünüyor. Ve öğrencilerin ne yaptığını kontrol etmek gerekiyor.
Ama hiçbir şey yapmadılar.
Bak, Çimpanzini Bananini'nin bir muzun oturduğu tuvaleti var. Ve o ateş ediyor.
Bu bir tuvalet makineli tüfek.
Vay be! Ama tabii ki oran olmadı. Bu yüzden 2 puan. Sonraki Tralalero Tralala. Ve o Nike spor ayakkabıları giyen tamamen yeni bir Sprunki'ye sahip oldu.
O aynı anda Sky ve Tralalero Tralala'ya benziyor.
Evet. Ama bak, Bombardiro Crocodilo çok aç. Ve bu yüzden yeni Sprunki'yi yedi.
O her zaman aç.
Bu öğretmenin hoşuna gitmedi ve ona düşük not verdi. Bu hiç adil değildi. Ballerina Cappuccina derste bütün ders boyunca telefonda takıldı. Ama Pinky bunu beğenmedi ve onu elektrikle çarptı ve telefonu fırlattı.
Doğrudan onun bardağına.
Baksana, galiba tüm iksirleri karıştırmış ve bomba olmuş. Vay canına. Bombardiro Crocodilo'nun üzerine attı. Onları sınıftan acil olarak çıkarmalarını sağlasın.
Bombardiro Krokodilo patladı gibi görünüyor.
Vay canına. Ballerina Cappuccina ise 2 not aldı.
Bence adil.
Gör, Saturno Saturnita 2 iksir karıştırdı. Ve sütü karıştırmak istiyor. Bunun ne çıkacağını merak ediyorum. Kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. Ah, hayır.
Ortaya oran çıktı. Başardı.
Vay canına. Görünüşe göre ödevi başaran tek öğrenci bu. Ona bir madalya bile verildi. Vay canına. Ama bak, Bombardiro Crocodilo bir figürü olmadığı için kızgın. Nasıl yani? Bu Tralalero Tralala ondan intikam aldı. Sprunkisini yediği için. Wow. Ve bunun için ona bir roket gönderdi.
Ne film ama eğer ben pembenin yerinde öğretmen olsaydım muhtemelen böyle öğrencileri reddederdim. Çünkü hepsi biraz deli çıktı. Ona karşı biraz üzüldüm.
Katılıyorum İra. Filmler çok harika oldu. Sizlere de izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve bizimle sonuna kadar kaldığınız için.
Bu mermiye tıklayın.
Evet, kesinlikle bu harika videoya geçin. Orada İra ile hala birçok maceramız var.
Beğenilerinizi bırakın ve kanalımıza abone olun.
Tamam çocuklar. Hoşça kalın.